Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Aptos şu anda yedi dolar yetmiş sentten işlem görmekte. İlerleyen günlerde Aptos'un fiyatı yükselecek mi, düşecek mi, hedef fiyat kaçtır, beklentilerimiz nelerdir? Bu videoda tüm detaylara birlikte bakıyor olacağız arkadaşlar. Son dönemde özellikle Solana ve AVAX'ın yükselmesiyle birlikte diğer Layer bir yani katman bir blockchain projelerine de talep arttı. Aptos da bu katman bir blockchain projelerinden bir tanesi arkadaşlar ve ilerleyen günlerde AVAX ve Solana'da olduğu gibi gerçekten, e, güzel bir yükseliş yaşama ihtimali oldukça yüksek olan altcoin'lerden bir tanesi arkadaşlar. Dolayısıyla bu videoda hem temel hem teknik açıdan tüm detaylara birlikte bakıyor olacağız. Lütfen videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyelim. Şimdi öncelikle bir iki adet temel veri göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bir bakalım Aptos ağı şu anda nasıl işliyor? Blockchain tarafında işler yolunda gidiyor mu? Bir bakalım. Daha sonrası zaten teknik detayları da konuşuyor olacağız. Şu anda günlük aktif adres sayısına baktığımızda Aptos ağında günlük yaklaşık olarak elli bin aktif adres olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sayı AVAX'tan yüksek. AVAX ağında yaklaşık otuz bin civarında adres aktifken son dönemde Aptos'un AVAX'ı sollayarak bir, bir kademe daha yukarıya yükseldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Günlük aktif elli bin adresin olması oldukça güzel. Günlük işlem bakımından da, e, neredeyse Optimizm'le kafa kafaya gidiyorlar ama yine AVAX'tan daha yüksek olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki diğer projeler, e, daha köklü projeler olduğu için işte Polygon daha yukarıda, Ethereum daha yukarıda, Arbitrum işte iki milyar dolardan fazla T V L olması itibariyle çok fazla D A P çalıştırıyorlar. Merkeziyetsiz borsa hacimleri çok yüksek. Dolayısıyla Arbitrum'un da burada yüksek kalıyor ama daha sonrasında hemen Aptos'un burada hem işlem sayısı bakımından hem de günlük aktif adres sayısı bakımından iyi bir proje olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tek geri kaldığı kısım elbette T V L kısmı, yani Total Value Locked dediğimiz kilitli varlık kısmı. Burada da arkadaşlar Aptos tarafında yaklaşık altmış beş milyon dolarlık bir, e, varlık şu anda kilitli bulunuyor. Bunun temel sebebi de bunun düşük olmasının temel sebebi çok işlevsel bir token olmaması. Mesela Arbitrum gerçekten çok işlevsel. Üzerinde çok fazla D A P var, çok fazla uygulama çalışıyor. Dolayısıyla hem merkeziyetsiz borsa hacimleri yüksek hem de T V L'inin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Aptos'ta en geri kalan kısım T V L'in, e, artması gerekiyor arkadaşlar. Total Value Locked dediğimiz, e, metrik gerçekten çok önemli. T V L artarsa ilerleyen günlerde tabii ki bunun projeye katkısı daha iyi olacaktır. Merkeziyetsiz borsa hacimlerinin de yavaş yavaş artmaya başladığını görüyoruz. Son bir ay önce mesela yaklaşık iki yüz yetmiş üç bin dolarlık hacim varken, e, geçtiğimiz gün iki nokta yirmi yedi milyon dolarlık bir hacim olduğunu görüyorsunuz. Neredeyse ona katlamış bir hacim var burada. E, merkeziyetsiz borsa hacimlerinin artması da tabii ki güzel. Aptos ağı son dönemde gelişmeye devam eden iyi blockchain ağlarından bir tanesi. Fiyata baktığımızda tabii ki fiyatını Arbitrum'dan ve Ethereum'dan daha iyi koruduğunu, son bir ayda da hem Arbitrum'dan hem de Ethereum'dan daha iyi performans gösterdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela Arbitrum T V L'i daha yüksek olması ve merkeziyetsiz borsalarda daha fazla hacim çevirmesine rağmen, çok işlevsel bir token olmasına rağmen Aptos'un daha fazla yükseldiğini görüyorsunuz. Bu fiyat ve e, temel ilişkiler bazen farklı olabiliyor arkadaşlar. Burada mesela Arbitrum'un Aptos'tan geri kalmasının sebebi tamamen tokenomics'indeki sıkıntıdan kaynaklı. yirmi dört Mart'ta Aptos, e, Arbitrum tarafında, özür diliyorum. Arbitrum'da çok büyük bir kilit açılımı olacak arkadaşlar. Yaklaşık mevcut arzın yüzde seksen yedisi kadar daha token piyasaya sürülecek. Tabii ki bu da yatırımcıların Arbitrum'a çekimser davranmasına sebep oluyor. Dolayısıyla burada Aptos Arbitrum'u da sollamış vaziyette, neredeyse Optimism'le benzer bir performans gösteriyorlar arkadaşlar. Market cap bakımından da son bir ayda en iyi yükselen projelerden bir tanesi olduğunu görüyorsunuz. Hemen AVAX ve Polygon'dan sonra direkt olarak Aptos geliyor. Burada da yine Arbitrum biraz daha geri kaldı. Tabii ki tokenomics de önemli. Bir büyük resim olarak bakmak gerekiyor projelere. E, Aptos tarafında da T V L'in düşük olması negatif olsa da e, genel anlamıyla baktığımızda kaliteli, iyi, sağlam bir proje olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Blockchain tarafında da e, Layer bir bir protokol ve şu anda da işler yolunda görünüyor. Temel olarak herhangi bir negatif söyleyebileceğim faktör bulunmuyor. Temel açıdan işler yolunda gidiyor. Tabii ki temel açıdan işler yolunda gidiyorsa, proje iyi ise hemen teknik kısma da geçebiliriz. Teknik açıdan da şu anda Aptos gerçekten çok önemli bir direnç seviyesine ulaştı arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz sekiz buçuk dolar kademesi gerçekten oldukça kritik bir seviye arkadaşlar. Geçmişte burayı destek olarak takip ediyorduk. Buradan güzel tepkiler almıştık ama bu seviyenin kırılmasıyla birlikte çok hacimli bir düşüşü Aptos tarafında gördük arkadaşlar ve aylardır da Aptos bu seviyeyi henüz kıramadı. Burada e, pek çok deneme yaptığını görüyorsunuz. Bu destek kırıldıktan sonra şurada bir deneme geldi. Başarısız olduk. Tekrar denendi. Yine başarısız oldu. Üçüncüde de kırılamamasıyla birlikte daha derin bir düşüş yaşandı arkadaşlar. Şu anda da tekrardan gücünü topladığını görüyorsunuz. Gücünü topladı. İlk altı nokta sekiz direncini kırdı. Şu anda da tekrar bu seviyeye ulaştık. sekiz buçuk dolar direncinin kırılmasıyla birlikte Aptos tarafında hedef direkt olarak on yetmiş beş direnci olacaktır ve bu direnç kırılımı sonrasında ilerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda Aptos'un on dolar yetmiş beş sent direncine doğru bir yükseliş yaşadığını görebiliriz. Tabii ki bu direncin kırılımıyla da birlikte mesela fiyat buraya geldi, on biri kırdı. Hemen hedef olarak bu sefer on bir üzerinde günlük kapanış gerçekleşirse on dört nokta üç direncini takip ediyor olacağız arkadaşlar. Tabii ki on dört nokta üçün de kırılmasıyla birlikte artık yirmi dolara doğru bir yükseliş bizleri bekliyor olur. Şu anda bizim için en önemli olan şey buradaki sekiz buçuk direncinin kırılması. İlk atılan fitilde buranın kırılamadığını görüyorsunuz. Bu sadece bir fitil denemesi olarak kaldı arkadaşlar. Tekrar fiyat düştü. Şu anda da ikinci deneme yapılıyor. İkinci denemede de yine satış baskısının yoğun olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kesinlikle sekiz buçuk üzerinde günlük bir kapanış görmeden şu anda Aptos almak mantıklı olmaz arkadaşlar. Öncelikle sekiz buçuk dolar direncinin kırıldığını görmeliyiz. sekiz buçuk üzerinde günlük bir kapanış gördükten sonra elbette kesinlikle alım yapılabilir. Zaten Aptos'un bu yirmi dolardan itibaren başlayan düşen trendi de kırdığını görüyorsunuz arkadaşlar. Düşen trend yapısı üzerinde de günlük bir kapanış gerçekleşti. Dolayısıyla fiyat artık yükseliş trendinde diyebiliriz. Fiyat yükseliş trendinde ise destekler güçlü çalışır, dirençler desteklere oranla daha zayıf çalışır. Burada yapılan üç denemede de e, Aptos'un burayı kıramamasının temel sebebi burada düşen trendde olmasıydı arkadaşlar. Düşen trenddeyken genellikle dirençler çok güçlü çalışır, destekler de zayıf çalışır. Bu destek kırılmaz, buradan alım yapayım derseniz o destek çok rahat bir şekilde kırılır. Tam tersi fiyat yükseliş trendindeyken de artık dirence geldi, buradan short işlem açayım dersiniz. Ama direnci çok hızlı bir şekilde fiyat kırabilir arkadaşlar. Mesela şuradaki rally'de olduğu gibi hiçbir direnç çalışmadan Aptos çok hızlı bir şekilde e, güzel bir yükseliş yaşamıştı. Şu anda da arkadaşlar desteklerde alım yap- yapmak ve e, dirençlerde de kar satışı yapmak mantıklı olacaktır. Short işlem açmayı eğer parite yükseliş trendindeyse kesinlikle tavsiye etmiyorum. Fiyat olur da düşerse altı nokta sekiz dolar desteğinden de alım yapılabilir ve altındaki günlük kapanışa stop koşulu koyulabilir. Bir alt destek noktamız ise beş nokta elli dolar bandı arkadaşlar. Her direncin kırılımıyla hedef bir üst direnç, her desteğin kırılımıyla hedef bir alt destek olacaktır arkadaşlar. Şu şekilde likidasyon haritasını da göstermek istiyorum. Likidasyon haritasını takip etmek gerçekten çok önemli. Yatırımcıların nerede likit olacağını bilmek çok çok önemli arkadaşlar. Burada sağ taraftan kontrol edebilirsiniz. dört adet önemli likidasyon seviyemiz vardı. İlk likidasyonumuz yedi nokta üç dolardaydı. Fiyat ilk olarak geldi. Buraya hemen bir fitil attı. Bunları temizledi. Akabinde yedi nokta üçten hızlı bir şekilde altı buçuk dolara kadar bir düşüş yaşadı. Likidasyonlar, short likidasyonları direnç olarak, long likidasyonları ise destek olarak çalışır arkadaşlar. Fiyat gücünü topladı ve ikinci short likidasyonumuz olan yedi nokta yetmiş direncine bir deneme yaptı. Bunu da temizledikten sonra yine şöyle altı seksenlere kadar bir düşüş gördük. En son şuradaki yedi doksandaki likidasyonlar temizlendi. Yine akabinde ani bir geri çekilme gördük. Ve en son olarak da arkadaşlar sekiz nokta üç bandında sekiz nokta üç dolarda yine short likidasyonlarımız yoğundu. Fiyat bu likidasyonları da temizledikten sonra hızlı bir şekilde yeniden altı nokta yetmiş dolara kadar bir geri çekilme yaşadı. Artık yukarı tarafta büyük bir short likidasyonumuz bulunmuyor. Bu likidasyonların temizlenmesi elbette çok iyi oldu. Güncel durumda çok güçlü, çok fazla olmasa da şöyle sekiz seksen civarında bir miktar short likidasyonumuz var ama bunlar çok güçlü likidasyonlar değil arkadaşlar. Ancak yine de takip edilebilir. sekiz nokta sekiz dolar, e, şu anda short likidasyonlarının yoğun olduğu bir seviye. Short likidasyonlarının azalması da burada temizlenmiş olması da, e, yükselişin gelebileceğinin bir göstergesi arkadaşlar. Yani fiyat mesela yükseldiğinde bu direnci kırdığında örnek verelim sekiz buçuklarda halen Yoğun short likidasyonları olsaydı fiyatın bu seviyeyi kırması zor olurdu. Ama şu anda short likidasyonu vesaire olmadığı için bu direnci kırma ihtimalimiz bir miktar daha artıyor. Dolayısıyla sekiz buçuk kırılımıyla alım yapmak mantıklı bir seçenek olacaktır ve sırasıyla e, az önce bahsetmiş olduğum dirençleri ilk etapta on dolar direncini, hemen akabinde ise on dört dolar ve yirmi dolar dirençlerini dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız arkadaşlar. Şu şekilde C V D verisini de yine göstermek istiyorum. Ortada mavi olan spot C V D'miz, alttaki sarı olan ise bizim perpetual yani vadeli C V D'mizi gösteriyor arkadaşlar. Burada en son sekiz buçuğa yapılan denemede esasında spot taraftan büyük girişler yoktu. Hatta, e, bu deneme sonrasında spot taraftan bir miktar çıkışların dahi olduğunu gördük arkadaşlar. sekiz buçuk kırılamadığı için spot Aptos yatırımı yapanlar burada satışlara yeniden başladı arkadaşlar. Tabii ki alt taraftan yedi dolar desteğinden alınan tepkiyle de birlikte artık spot C V D'nin yeniden yükselişe geçtiğini görüyorsunuz. Önceki denemede spot taraftan desteklerin olmaması bu direncin kırılamamasının temel sebebiydi. Şu anda spot taraftan girişler var. Umarız bu denemede kırılır ve bize de güzel bir alım fırsatı verir. E, kırılmazsa da tabii ki kesinlikle alım yapmayacağız. Çünkü şu anda pek çok altcoin direnç noktasında, direnç noktasında olan bir altcoin kesinlikle direnci kırmadan alınmaz arkadaşlar. Dolayısıyla direncin kırılmasını bekleyeceğiz. Direnç kırıldıktan sonra da Sol'de olduğu gibi veya Avax'ta olduğu gibi gerçekten güzel bir yükselişle karşılaşabiliriz. Son hareketin de şöyle, e, spot taraftan desteklenmesi, spot C V D'nin yükselişte olması güzel arkadaşlar. Hem temel açıdan bir sıkıntı yok, hem likidasyonlara baktığımızda büyük bir likidasyonun olmaması iyi. Tek takip edeceğimiz şey şu anda bu direncin kırılması. Fiyat bazen üzerine çıkabilir direncin, şurada olduğu gibi mesela sekiz elli yediye kadar fiyat yükselmişti ama önemli olan her zaman söylediğim gibi kapanıştır. Kapanış gerçekleşmediği sürece fiyatın denemesinin bir anlamı yok. Mesela şu anda da hızlı bir şekilde geri çekildiğini görüyorsunuz fiyatın. Dolayısıyla sekiz elli kırılımıyla alım yapılabilir ama sekiz elli kırılmadan alım yapmak mantıklı olmayacaktır arkadaşlar. Bu videoda Aptos tarafındaki hem temel hem teknik verileri detaylı bir şekilde inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Aptos analizimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.